Şarkı çıkarmış. Ama onu eminim ayarlamamız lazım.
Gel lan otur otur. Gel lan.
Ne siktir, canlı reaction. Oğlum Allame de yapıyordu ya.
Kumandayı verin.
Biz de Allame abi gibi. Vay be.
Kumanda?
Ama ayarla dedi hem yayına hem bize mi?
Ha?
Oy.
Ha? Her şey.
Ekranda mı veriyor?
Chat. Chat bizi direkt... Gerçi abi klip falan var mı?
Klip yoksa direkt sesi vereyim.
Fero fena dağıtıldı ya.
Dur klip, aynen klip yoksa bizi direkt dinleyelim.
Dinleyelim.
Ama şöyle yapalım. Herkes en son söylesin fikrini, sonra birbirimizi etkilemeyelim.
Tamam o zaman direkt televizyondan açalım, sesi duyarlar.
Tamam açıyorum.
Aç televizyondan.
Ya Ebo gelsin, Ebo burada mı? Ha buradaymış.
Buradayım buradayım buradayım.
Açıyorum.
Ben Fero şarkı ha.
İyice kayıyı aldık. <laughs>
İzmir Ben Fero Konkar.
Fero abi şarkı çıkarmış.
Kanka Eşref Rüya 8. ve 2. fragmanı açsana.
Ben fragmanı izlemiyorum.
Yayında mı izleyelim?
Niye? Spoiler.
Spoiler olur.
Kanka ben ne yazsanıza.
Ne alaka ya? Sen niye Ferdi Tayfur
Açıyorum.
Aç.
Sessizleşelim.
Ses var ama bayağı.
Ben Fero zor değil.
Go.
Abi.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Wow!
Ortadaki
Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor Fero obey.
Basa bak basa.
Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on ney.
Bu ne oğlum? Bu bas ne?
Bana mümkün, bana zor değil. Herkese faydamız olur ama bize yaramaz. Eski yeni fark etmez, içerisi dümen paravan. Farkı gör ve artık bunu başka yerde arama.
Kanka.
Şarkılar 2 metro sanki Karaman.
Kanka şarkıyı duymuyorum bas.
Sürdü baba ve doldu
Bası kısabiliyor musun?
Kumandayı ver.
kekonu. Prolar bilir bu işler sanki bird.
Şarkıyı dinleyemedim bastan.
Gerçek arkadaşlar toplasan 3-4.
Başa sar.
Ne oluyor oğlum şu an?
15 Oslo 45 işte word.
Sağır ol.
Dört.
Kumanda var orada.
Eleştirme koçum, ellerimi öp.
Büyük kumanda var.
Vasat keçilerin yanında bir çöp.
Bu mu?
Başa sar şarkıya.
Başa sar şu bası akıl Allah aşkına.
Sevenlere çiçek, saygısıza höt.
Modunu değiştir.
Kimde böyle rap, kimde böyle göt, kimde böyle hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name.
Ha.
Manita diyor Fero obey. Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day. Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on ney. Bana mümkün, bana zor değil. Dengim değil afro çöp kap kap. Alakası yok. Karaokecilik bizde yok yok. Baba geldi kapıda bak knock knock.
Kanka bunu bilgisayarda reaction yapalım. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Oldum artık profesör doktor.
Ben anlıyorum.
Ben de anlıyorum.
Araçlarım jilet hepsi valilik. Kalbim dönüm sizin metrekarelik. Onlar anlamazlar yapar palelik. Ama çatırdamaz bile kalemiz. Hala bodyci, zero codeine. Sana göre fame, bana no name. Manita diyor Fero obey. Kızıma karı senle all day. Söyle vurdum hangi şut gol day.
Çekemeyeni bebe no brain. Hemen alırız yavrum on ney. Bana mümkün, bana zor değil. Bana mümkün, bana zor değil. Bana mümkün, bana zor değil.
Mami ayran. <laughs>
Hemen alırız yavrum on ney.
Herkes ölçüyor.
Ama birbirimizi etkilememek için yorum yapmıyoruz.
Bana mümkün, bana zor değil.
Başlayalım mı? Kimden başlayalım?
Başlayalım abi.
Ben de başlarım.
Başlayalım.
Buradan başlayayım mı istiyorsanız?
Okey.
Linç yemeyecek bir şey düşünüyorum.
Ben başlayayım mı? Ben hiç anlamadım.
Kanka benim beklediğimi vermedi.
Ya beklentimiz çok yüksek oldu.
Ben Beat.
Çok çok hızlı bence.
Bir şey söyleyeceğim.
Sağ olun beyler.
Ben geliyor gelmekte olan bence ya bu.
<laughs> Kanka ben bunu mesela overreact olduğunu.
Bu ben yok, ben onu seviyorum.
Kişisel tabii ki.
Bu bir gerçek.
Aynen kişisel.
Benim zaten Ben Fero'yu sevdiğimi bilirsiniz.
Aynen.
Ben sadece bu startı olacak.
Ben böyle sevmeyen var mı?
Start yani sadece. Ben bunun start olduğunu düşünüyorum ya. Bu başlangıç.
Ben büyük bir Fero hayranıyım.
Ben de.
Çok büyük.
Ben de çok seviyorum.
Ben de.
Evet.
Ben de.
Ama bu şarkıyı beğenmedim.
Birkaç kere daha dinlemek gerekiyor yani.
Olabilir. Belki birkaç kere dinledikten sonra olabilir.
Evet. Bu arada
Bazı şarkılar vardır ya, birkaç kere daha
Ben
bence girişi güzeldi bu arada.
dinlemek lazım.
Evet, giriş
Giriş
peçete var mı şurada
güzeldi.
güzeldi.
bir yerde? Baran.
Diğer yerde.
Peçete var mı şurada bir yerde?
Klima açık ya. Yok.
Adi sen ne diyorsun? Çok özür dilerim.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Tamam.
Rap de bu kanka.
Fero'nun diğer şarkılarına göre hızlı bence.
Sejo sen ne diyorsun?
Adil ilk önce bunu rap olduğunu söylemek istiyorum. Abi harbi giriş güzeldi de bas mas biraz bir dakika falan tam dinleyemedik.
Oğlum Ver ver, bir şey olmaz.
Çoğu şarkının birden sonra güzelleşiyor. Bence 3-5 kere dinlemek lazım.
Ya ne yapmış olabilirsin ki Allah?
Barış abi.
Ben de şunu düşünüyorum. Viral falan oldu ya Instagram'da orada burada. O yüzden çok fazla bir beklentimiz var Ben Fero'dan. O yüzden bu şarkı bize kötü gibi geldi. Bence daha yeni geri döndü. Birkaç şarkıdan sonra çok daha iyilerini bekliyorum ben.
Ben ses sisteminden dolayı anlayamadım. Şunu eve gidince bir daha dinleyeceğim.
Teşekkürler.
Olabilir.
Baran sen ne diyorsun?
Yani beat olarak Bitmiyor'a çok benziyor.
Evet.
Zaten Bitmiyor şu an hype diye bence böyle bir tercih yapmıştır. Ama ben beklentimin altında kaldı yani. Ben Fero hayranıyım ama bunu açıp dinleyeceğimi çok düşünmüyorum.
Sikim inmiyor.
Arabada akar.
Anladım.
Ya bunu dinleyeceğime Bitmiyor dinlerim
Birkaç dinlemeden sonra.
Ben
mesela.
Bitmiyor sıkıyor ya.
Evet.
bir de niye pazartesi çıkardı abi şarkıyı?
Alternatif.
Sen lan.
Adam farklı oğlum.
Marjinallik.
Bu arada Baran'ın yorumları önemlidir ha. Bu adam sanatçı. Barış ona göre.
Harbiden ha, doğru dedin ha.
Adam ol yani.
Aynen.
Ya bu benim düşüncem.
Baran kaç şarkın var? Kaç şarkın var şu an yayınlanmış?
Çıkardın mı? Bilmiyorum. 5 falandır abi.
O zaman biz gidelim yavaştan.
Benim 3.
Evet.
Katliam 1 2 3
Aynen.
Onları sayma.
3,5 saatlik güzel bir salon yayınıydı. Harbi eğlendik.
Nasıldı hocam?
En uzun salon yayını bu muydu?
Bence nasıldı chat'e soralım.
Hayır, ha?
Nasıldı?